Değerli arkadaşlar merhaba, Yavuz Bağcı ben. Bu videoda arkadaşlar Network Marketing'de hedef kitle ile ilgili birkaç e, birkaç görüş paylaşmak istedim sizinle, tecrübe paylaşmak istedim. Herkesin farklı farklı görüşleri vardır hedef kitle konusunda ama benim de burada söyleyeceğim birkaç bir şey var. E, neye istinaden söylüyorum bunları? Geçenlerde bir e-mail geldi. E, benim web sayfasından bir arkadaş form doldurmuş. E, e, demiş ki e, yani başarılı, başarılı olmak istiyorum bu e, işte, Network Marketing'de. Başarılı olma konusunda e, eminim ve ne olursa olsun yapacağımı da biliyorum. Bu yüzden sizinle iletişime geçtim. İşte e, bu işte daha önce çalıştım ve en sıkıntı çektiğim nokta hedef kitle meselesi. Herkes kendi çevre, çevrenizde yapın diyor ama bu yanlış bir strateji bence. Kısacası nasıl başarılı olabileceğimi bilmek istiyorum. Başarının bir tane e, şeyi yok tabii ki, formülü yok ama temel esasları belli. O konuya girmeyeceğim. Ben özellikle hedef kitle olayı şey konusuna biraz girmek istiyorum burada. Şimdi e, yani e, hedef bazı şeyler, e, sponsorlar tabii e, şunları söyleyebiliyor. Yani kendi çevrenizde çalışın, kendi çevrenizde yapın. Bu yanlış bir şey değil. Yani yanlış bir şey değil. Bir de komisyon planının ne olduğuna da çok bağlı. E, bazı komisyon planların, e, bazı komisyon planları öyle bir şekilde dizayn edilmiştir ki arkadaşlar, e, sahada çalışırken sizi e, e, belli bir aşamadan sonra işte bir hattınızı başlattınız, işte belli seviyelere kariyere geldi. Ondan sonra diğer hattınızı açmanızı ister. Açmanızı ister derken bu onun şeyi değildir. Yani komisyon planının ge- gereği budur. Ondan sonra diğer hattınızı inşa etmenizi ister. Sonra diğer hattınızı inşa etmeyi, etmenizi ister. Belli bir olgunluk seviyesine gel, geldikten sonra da olabiliyor ya da bilmiyorum o şeye göre, taktiğe göre, stratejiye göre değişir firmada, şeye, firmalardan firmalara veya e, şeyden yani e, sponsorluk hattınızın yönetim e, şeyinden e, kültürüyle alakalı bir şey. Ona ben giremem şu anda. O konuyla ilgili bir şey söyleyemem. Ama sadece şunu bilin. E, bazı özellikle e, şeylerde o şey komisyon planının ismi gelmedi aklıma. Neyse yani sınırsız e, hat açtığınız e, komisyon planından bahsediyorum. Çünkü belli bir atıyorum birinci birinci derinliğinizden işte belli bir ödeme yapar. İkinci derinliğinizden e, yine yardımcı olduğunuz için belli bir ödeme alırsınız. Üçten alırsınız. Üçten sonra alamayabilirsiniz veya dörtten sonra alamayabilirsiniz aşağıdan. Yani istediği kadar ciro oluşsun aşağıda, oradan ödeme alamayabilirsiniz. Sizi e, şeye sevk eder komisyon planı. Bir sonraki hattı açmaya sevk eder. Daha sonra daha sonraki hat. Yani ne kadar fazla sayıda hat varsa ve ticareti kendinize ne kadar yakında tutuyorsanız eğer e, kazançlarınız tabii ki ciddi olur. Şimdi bu, bu tarz bir e, yapıda, komisyon planı yapısında e, Liste liste çalışmanızın e, şeyi, e, disiplini farklı olacaktır. Bu yapıda çalışmayan firmaların, firmalardaysanız eğer, atıyorum işte binary gibi, yani derinliklerden de gelen ciroyu kullanabiliyorsanız ya da ona benzer planlarda sınırsız derinlikteki ciroyu da kullanabiliyorsunuz. Toplam cirodan e, para ödemesi yapıyor. E, o firmalardaki e, prospecting dediğimiz, yani kendi çevreniz olsun, yani kendi çevrenizi e, aynı şeyde, aynı şiddette kullanmak zorunda değilsiniz. Anlatabildim mi bilmiyorum. Yani komisyon planından komisyon planına fark var. Eğer bir şirketin komisyon planının gereği kendi çevrenizden, yani sürekli olarak yeni insanlarla tanışmanızı gerektiren bir şekilse eğer, gereğini yapmak zorundasınız. Sürekli olarak yeni insanlarla tanışmak ve e, onları recruit etmek, yani kaydetmek e, durumundasınız. Neden? Az önce söylediğim teknik sebepten dolayı. Çünkü komisyon planının yapısı gereği belli bir derinlikten sonra oluşan cirodan e, ödeme alamazsınız. Para kazanamazsınız. E, farklı bir durumsa yine binary veya dediğim gibi, yani e, toplam ciro üzerinden para ödemesi yapıyorsa veya derinliklerde oluşan ciro üzerinden de e, komisyon ödemesi yapıyor, yapıyorsa eğer size, aynı şekilde yaklaşmayabilirsiniz kendi çevrenize. O zaman şöyle bir özgürlüğünüz de olabilir. E, ekibinizdeki kişilerin listesinde çalışarak derinlik inşa etmek, sürekli aşağı doğru derinlik inşa etmek, hatları derinleştirmek. E, o zaman belki de kendi çevrenizde çok fazla çalışmayı gerektiren bir durumda yoktur. Çünkü derinliğe her yeni katılan bir e, distribütörün on on beş kişilik bir ya da yirmi kişilik bir yakın çevresinde de çevresinden fazladan bir üç beş tane tekrardan yeni bir distribütör iş ortağı üretebilirsiniz. Onların kendi çevrelerinden derinliğe doğru, onların kendi çevrelerinden derinliğe doğru, onların çevrelerinden derinliğe doğru inebilirsiniz. Neden? Çünkü şunu biliyorsunuz, derinlik, yani cirolara illaki kendinize yakın tutmak zorunda değilsiniz. Ee, bu şu anlama gelmesin. Yani işte burada söylediğim komisyon planı e, daha kötüdür, ötekiler daha iyidir. Böyle bir şey söylemiyorum. Her komisyon planının kendi içinde artıları vardır, eksileri vardır. Lütfen her zaman söylediğim şey, artıları ve eksileri teraziye koyun ve teraziye koyduktan sonra e, ona göre kararınızı vermek burada. Yani e, bu arkadaşımız mesela şey demiş ya, e, hani herkes kendi çevrenizde yapın diyor ama bu yanlış bir strateji bence. E, çok iddialı bir cümle olur. Yani bunun yanlış bir strateji olduğunu söylersek eğer, yani burada e, Şey olur, çok büyük bir iddia olur. Böyle bir iddiayı biz ortaya koyamayız. E, bunu hiç kimse ortaya koyamaz. E, kişiden kişiye değişir bu. Bakış açısına göre değişir, size uygunluğuna göre değişir, birçok şeye göre değişir. E, şu doğru mu? Yani e, o zaman e, işte kendi çevremiz dışındaki çevreye gidelim, orada çalışalım. Yine artıları var, eksileri var arkadaşlar. Yani e, benim her zaman temelde önerim en yakın çevrenizle başlamanızdır. Size en çok güvenen insanlarla başlamanızdır. E, etkinliğinizin güçlü olduğu çevre hangi çevreyse eğer o çevreyle kontak anahtarını çevirmenizdir. Benim size şeyim budur, önerim budur. Yoksa e, yoksa şey, yani eğer ki mesela işte binary veya benzer ikinci tip diyelim e, ya da genelde yeni nesil şeylerde var o. E, komisyon planlarında var genelde. E, bazı insanlar kendi listelerinden bir yirmi otuz kişiyle görüşüp ticaretini başlatabiliyor ve ondan sonra kendi listesine bir daha dönmek zorunda kalmıyor. Yani bu yanlış bir şey midir? Yine söylüyorum. Bu yanlış, doğru herhangi bir şey söyleme, söyleyemem bununla ilgili. Söyleyemeyiz daha doğrusu. Hiç kimse söyleyemez. Çünkü başlatmıştır ticaretini bir üç, beş, sekiz, on kişiyle ya da on on beş kişiyle başlatmıştır kendi çevresinden. Ve oradan başka insanların şeyiyle, listeleriyle derinliğe doğru inmeye başlamıştır. Komisyon planı buna izin veriyordur. Derinlikten çalışması dolayısıyla bütün belki gelir türlerini açmıştır ona, bütün e, kariyer türlerinin tamamını açmıştır e, ve bunda hiçbir sakınca yoktur. Daha sonra dönüp tekrar kendi listesinde çalışma gereği hissetmez bazı insanlar. E, bunda hiçbir yanlışlık yok. Yani bu doğru mudur, yanlış mı? Yani soru bu değil zaten burada. Bazı insanlarda aynı durum olmayabilir. Yani aynı şirkette çalışıyor olmalarına rağmen, aynı komisyon planlarıyla çalışıyor olmalarına rağmen e, herkesin çevresi aynı değil çünkü. Ha, yani insanlar farklı farklı. E, bazı insan bir yirmi kişilik listeyle devasa bir ticareti inşa etmiştir. Bazıları iki yüz kişilik listeyle aynı ticareti inşa etmemiş, inşa edememiştir ya da benzer bir ticareti inşa edememiştir. Daha zayıf kalmıştır, cılız kalmıştır. Kendi çevresinin dışında da başka insanlara doğru yönelmeye başlar. Bunda da bir yanlışlık yok bana sorarsanız eğer. Ee, herkesin yolculuğu farklı arkadaşlar. Aynı şirkette de çalışsanız, e, Aynı komisyon planıyla da çalışsanız, az önce söylediğim profille benzer karakterde profil de olsanız, benzer bir çevreye de sahip olsanız yine de herkesin yolculuğu farklı. Ne zaman kiminle karşılaşacağınızı bilemiyorsunuz ya da ekibinizdeki organizasyonuna kimlerin ne zaman hangi etkinlik düzeyine sahip olan insanların ne zaman katılacağını bilemiyorsunuz. O kişinin ne zaman katılacağını bilemiyorsunuz. Kimisi yavaş başlıyor, hızlanıyor daha sonra, kimisi hızlı başlıyor, daha sonra yavaşlıyor, kimisi yavaş, hızlı, yavaş, hızlı şeklinde devam ediyor. Kimisi hızlı, yavaş, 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 hızlı, hızlı, yavaş, yavaş gibi bunların hepsi değişiklik gösterebiliyor. Ama temelde e, şunu söyleyebilirim. E, nasıl ki reklam yapmak, yani e, davet yapmak, e, görüşmeler yapmak, sunum yapmak, efendim takip yapmak, e, kayıt yapmak, e, doğru bir başlangıç yaptırmak, e, nasıl ki işimizin gayet doğal bir parçası ise eğer, e, bana sorarsanız yeni insanlarla tanışıyor olmak da işimizin doğal bir parçası olmalı. Çünkü insanların olduğu bir dünyada yaşıyoruz. İnsanlarla iş yapıyoruz. Ee, insanları es geçmemek lazım. Yani çok sayıda belki tanışma fırsatınız oluyor. Tamam, yani ticaretinizi belki on, on, on beş, yirmi kişiyle başlattınız ve gayet de keyifli gidiyor olabilir ticaretiniz. Ancak karşınıza çıkan insanları yine de es geçmemek lazım. O insanları yine de listenize eklemek lazım. Yine de doğru bir şekilde konuşmak lazım. Yine de o adayları doğru bir şekilde ya da adaya çevirip doğru bir şekilde hazırlamak lazım görüşmelere diye düşünüyorum ben. E, hedef kitle konusuyla ilgili e, network marketing'de bana göre, bana göre arkadaşlar hedef kitle e, kim olmalı? Şu cümle yanlış bir cümle olmaz diye düşünüyorum. Arayışta olan insanları arıyoruz biz. E, benim hep düşündüğüm şeydir bu. Arayışta olan insanlar. Hayatında e, bir değişiklik yapmak isteyen insanlar ya da bir değişikliğin artık kaçınılmaz hal aldığı bir durumu yaşıyorsa bir kişi e, iyi bir adaydır. Yani hedef kitlenizdedir yani o kişi. Ya da artık buraya kadar gelmiştir. Hayat şartları, koşuşturmacası vesaire. E, yani e, artık yeter durumunda olan insanlar vardır. Yine e, hedef kitlenizin bir parçasıdır. Ya da özellikle e, mesela şu da olabilir. Neden olmasın? E, sağlığı için benim gibi şeyde wellness'taysanız eğer, e, yoksa kendi sektörünüze göre ya da kendi ürün grubunuza göre onu e, değiştirebilirsiniz. E, e, mesela sağlığı için günde, günümüzün parasıyla söylüyorum, yirmi yedi lira gibi bir bütçeyi feda edebilmeyi, sağlığı için bu bütçeyi feda edebilme kültürüne sahip insanlar.
Cümleye dikkat. Yani parası olan insanlar demiyorum. Ee, ikisi, ikisi şeyler, e, ikisi farklı şeyler. Ee, Şule Hanım seslendi de e, ona cevap verdim. Kusura bakmayın. E, yirmi yedi lira gibi bir bütçeyi sağlığı için feda edebilmek kültürü ya da daha sağlıklı, sağlıklı bir şekilde yaşlanabilmek adına veya olası bazı potansiyel olası sağlık sorunlarını yaşamamak adına tedbir alabilmek adına, herkesin tedbirleri var. Tedbir alabilmek adına ya da almış olduğu tedbirlere ek çok daha ya da bu tedbirleri güçlendirmek adına günlük yirmi yedi lira gibi bir bütçeyi ayırabilme kültürü. Herkes bu kültüre sahip değil arkadaşlar. Yani cebinde parası olan herkes bu kültüre sahip değil. Neden böyle bir cümle kurdum? Dikkat edin, bütün kelimeler orada üzerinde çalışılmış kelimelerdir. Yerleri dahi çalışılmıştır. Hedef kitleyi belirlerken benim mesela en önemli tanımımdır hedef kitle tanımı yaparken. Adamın parası var ama adam diyor ki, vardır çevrenizde sizin de öyle. Hani var yemezler falan vardır ya böyle. Yani adam diyor ki e, benim diyor canımı al <laughs> ama bir kuruşumu alma diyor yani. Mesela ya şimdi adamın altında e, Porsche garajı var renk renk ya da Ferrari bilmem ne ama iş şeye geldiğinde sağlığı için e, sağlığı için işte az önce tedbir almak amaçlı vesaire para harcamaya geldiğinde ya da bütçe ayırmak, o daha güzel bir kelime. Bütçe ayırma ya da belli o bütçeyi feda etmeye geldiğinde adam diyor ki kardeşim diyor ben diyor ben diyor bu ürüne aylık e, maliyeti bana diyor işte yirmi yedi liradan düşün işte sekiz yüz lira yapar aylık. Ya ben diyor sekiz yüz liraya gider diyor akşam yemeklerini de zaten garsonlara veriyorum diyor. Benim için sorun değil diyor ama diyor ben bu ürünleri kullanamam. Mesela bu benim hedef kitlemde olabilecek bir insan olamaz. Her zaman bizim sorduğumuz sorular bellidir. Bir, bu ürünleri kullanacak mısın? Soru bir. Yani üç tane temel soru varsa eğer, bir, ürünleri kullanacak mısın? İki, tavsiye eder misin? Eğer beğendiysen tavsiye eder misin? Üç, benimle görüştürür müsün? O insanları tanıştırır mısın? Görüşme yapabilir miyiz o insanlar? Atıyorum bir on kişiyle görüşme yapabilir miyiz? Bu üç sorudan bir tanesi hayırsa e, çalışabilme şansımız yok mesela. Gerçekten yok. E, gibi. E, özetleyelim arkadaşlar, e, toparlayalım e, şeyi, hedef kitle konusunu. E, ara, özellikle arayışta olan insanlar arası. Değişiklik yapmak, değişiklik yapmanın peşinde. Artık yeter. De, hayatın zorlukları, hayatın meşguliyetleri artık yeter. Hani bıçak kemiğe dayanmış artık bir değişiklik arıyor.
Hedef kitledir yine. Yine az önce tanımını yaptığım şey bir e, hedef e, kitlenin bir parçasıdır e, diyorum. E, umarım e, herhangi bir şey atlamamışımdır. Yine bu video ile ilgili sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa e, altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. E, videonun altında arkadaşlar linkleri paylaştım. Videoyu beğenmeyi, eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Linkleri bir göz gezdirmeyi unutmayın. Videonun altında var. Özellikle ücretsiz e-mail eğitim kursuma katılmanızı öneririm. Birçok insan, katılan insanlar gayet fayda gördüğünü söylediler şeyden, kurstan. Ona da e, tavsiye ederim. Yine e, faydalı olabilecek bazı linkler paylaştım videonun altında. Onlara da bir göz gezdirmenize fayda var. Okey, görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmuyorsunuz değil mi videoyu beğendiyseniz?